Aşağı yukarı bir yedi sekiz ay önce bir görüşüm oldu benim. Dedim bu gelen seçim biraz daha çok siyasi para ki fasad yoluyla katıl alınıptı. Bunlar rollarını oynarlar bu seçimlerde. Fiilen de böyle oldu. Siyasi mal, bugün siyasi para devr oynarı. O görürük de, eşidirik de paranın dağıtılmağını, seçim kartlarının e, satın e, alınmağı belli, bellidir, çok bellidir maalesef. Muhtelif renkler Kerkük'e girdi artık. Yani eskiden Kerkük'te bir iki yarış var idi. Şimdi e, Arapların ortasında özlerinin ayrı bir yarış var. Kürtler birbirlerinden yarış yapırlar. E, bu da tabii yeni bir e, şekillendirme de çıxır. Artı bu seçim kartlarının satılmağını, bu da en iyi bir vesiledir. Bugün sizi yanınızdan ilk defa olarak ilan edirəm. E, lütfen bizim adımıza, benim şahsım adına bazı gruplar dolanır. E, Erşat Salihi deyir, seçim kartınızı e, verin, yanımızda kalsın, buyurun bu yüz bin dinar e, size veririk. Bu asla ve asla yalandı. Benim hiçbir şekilde adamım yoktu böyle bir etsin, bir şey etsin. E, bunları alırlar sadece oy yandırmak için. Yani seçim kartını alır yanına koyur, seçime gitmesin. Seçimden sonra verir e, sahabinin özünü. Yani bu sadece Türkmanın oyunu yandırmaktı ve bizlerin de adına bir kısım bunu yapırlar.